Değerli halkımız, e, Bilim Kurulu olarak Türk Tabipleri Birliği Mehmet Murat Çalık ile ilgili e, Bilim Kurulu görüşümüzü açıklıyoruz. E, Murat Çalık için acil önlem alınmalı, tutuksuz yargılamanın yolu açılmalıdır. Sonuç olarak, özet olarak vereceğimiz bu. Ee, özellikle Marmara Üniversitesi'nde geçmiş akut miyelodik lösemi ve mukoepidermoid karsinom nedeniyle yapılmış olan tanı ve tedavi raporlarını, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve Adli Tıp Kurumu on birinci İhtisas Kurulu raporlarındaki bilgileri Bilim Kurulumuz ayrıntılarıyla incelemiş ve aşağıdaki sonuçlara varılmıştır. bir. Sağlığın hak olduğu kabulü ve sosyal belirleyicilerinin varlığı, özgürlüğünden alıkonan kişilerin saygınlıklarını koruyabilecekleri ve bakım gereksinimlerini yerine getirebileceği koşullarda tutulmasını gerekli kılar. Tıbbi raporlar ve belgeler Murat Çalık'ın alıkonulma sonrası sağlık durumunun kötüleştiğini ve hızlı kilo kaybına neden olan hastalık tanısının net olarak konulamadığına işaret etmektedir. Kişinin ailesi, mevcut hastalıklarını takip eden klinik ve hekiminin yanı sıra hakkında son kararı vereceği söylenen Adli Tıp Kurumu'nun İstanbul'da olmasına ve hastalıkları açısından risk içermesine karşın İzmir-İstanbul arasında uygun olmayan koşullarda ve kelepçeli olarak sevk edilmiştir. Tanı ve tedavi amaçlı sevklerde kişilerin sağlığını etkileyecek olumsuzluklar konusunda, özellikle sevk araçlarında veya hastane ortamlarında kötü koşullarda gün boyu bekletilme, temel ihtiyaçların karşılanmasında kısıtlama, herkesin görülebileceği şekilde tutularak etiketleme, gereksiz dolaştırılma gibi gerekli önlemler alınmamadan sürecin insan onurunu kırıcı bir uygulamaya dönüşmesine yol açmaktadır. iki. Mehmet Murat Çalık'ın hayati önemi haiz iki habis hastalık geçmişi vardır. Kanser tekrarlama riski hayat boyu devam eder. Hastanın genetik, immünolojik, hormonal özellikleri, birincil kanser nedeniyle uygulanan tedaviler, çevresel faktörler ve hastanın koşulları, yaşam biçimi, ikinci kanser gelişme riskini etkileyen faktörlerdir. İki kez kanser geçiren kişinin üçüncü kez kanser geçirme riski normal popülasyonun çok üstündedir. Bu nedenle kanser tanılarının iki bin ve iki bin sekiz yıllarına ait olması tekrarlama riskinin olmadığını göstermez. Akut lösemilerde ilk beş yıldan sonra nüks olasılığı yüzde bir üç arasında değişmektedir. Akut lösemi tedavisinden sonra ikinci kanser gelişme olasılığı yüzde on yedi civarındadır. Nitekim hastanın akut lösemi için verilen kemoterapiden sonra iki bin sekiz yılında sol parotis bezinde mukoepidermoid karsinom tanısı ile yeni bir kanser gelişmiştir.
Cerrahi girişim yanı sıra ışın tedavisi uygulanmıştır. Orta diferansiye mukoepidermoid karsinomda uzak organ metastazları veya lokal tekrarlamalar on yıldan sonra da bildirilmektedir. Radyoterapiye bağlı kanserlerin gelişimi için beş yıldan daha uzun bir süre gerekir. Baş boyun bölgesinde radyoterapi alanlarında nöroduyusal değişiklikler, periodontal hastalıklar, bunlara bağlı beslenme problemleri aynı yaş grubuna göre on kat daha fazladır. Kilo kaybı en önemli olumsuz faktördür. Mehmet Murat, Murat Çalık'ın boyun bölgesine uygulanan ışın tedavisi ile akut miyeloid lösemi nedenli yüksek doz kemoterapi kullanımı, ayrıca halen içinde bulunduğu epigenetik faktörler, çevre faktörleri, hijyen ve beslenme gibi lösemi ya da yeni bir habis hastalığın gelişimine yol açabilir. Bu nedenle daha önceki raporlarda ifade edildiği şekliyle on yılın üzerinde nüks etmediği için tam şifa olarak kabul etmek doğru bir yaklaşım olmadığı gibi kanser tanısı ve tedavisi almış hastaların geçirmiş olduğu kanserlerin tekrarlaması, yeni gelişecek kanserler, ilaç yan etkilerine bağlı kanserler, radyoterapiye bağlı kanserler ve organ hasarları açısından düzenli olarak çok disiplinli merkezlerde takip edilmesi ve uygun koşullarda yaşaması gerekir. üç. Hastalığıyla ilgili belirsizlik, acı veren, tekrarlayan ve uzayan incelemeler, alıkonulma koşulları hastada endişe, sıkıntı, üzüntü ve strese yol açmaktadır. Stres tek başına bir epigenetik faktör olarak bazı tümör baskılayıcı genleri susturabilirken, tümör oluşturucu genleri aktive ederek yeni kanser oluşumuna, kanser tekrarına ve mevcut kanserin ilerlemesine yol açabilmektedir. Mevcut durumdan kaynaklanan stres hali nedeniyle Mehmet Murat Çalık'ın tek ka- kanser tekrarlama ve yeni kanserler oluşma riski yüksektir. dört. Mehmet Murat Çalık'ın üç buçuk ay içinde yirmi kilograma ulaşan ciddi bir kilo kaybı vardır. Kilo kaybına neden olan belirgin kas kaybı veya kaşeksisinin eşlik etmediği, beden kitle indeksinin normal sınırlarda olduğu belirtilmiş ise de ciddi kilo kayıpları henüz tanısı konamamış bir kanser, yetersiz beslenme, stres veya uygunsuz koşullardan kaynaklanabileceğinden acilen kilo kaybının tıbbi nedeni, nedenlerinin saptanması gerekmektedir. Tanı gecikmesi fiziksel sağlıktaki bozulmanın yanı sıra kişinin ruhsal durumunda da bozulmaya yol açmaktadır. Hasta tanı konulmaksızın bu durumun önemsiz bir durum gibi yansıtılmaya çalışılması da bilimsel bir yaklaşım değildir.
beş. Murat, Mehmet Murat Çalık'ın kemik iliği kapasitesi aldığı tedaviler nedeniyle zayıf ve sınırlıdır. Son yapılan kemik iliği analizinde kanser öncüsü blast hücreleri yüzde dört beş civarındadır. Hematolojik indekslere göre yüzde beş ve üzeri nüks anlamına gelmektedir. Hapishane koşullarında zayıf kemik iliği kapasitesi nedeniyle hayatı tehdit edecek şiddetli enfeksiyonlar ortaya çıkabilir. altı. Ayrıca yapılan endoskopik analizde her an mide kanamasına sebep olabilecek şiddetli pangastriti mevcuttur. Aşırı kilo kaybı, iştahsızlık ve strese eşlik eden şiddetli gastrit tablosu hayatı tehdit edecek mide kanamasına yol açabilir. Kalın bağırsakta çok sayıda divertikül saptanmıştır. Bu durumda kanama ve divertikül iltihabı riski taşımaktadır. yedi. Göğüs ağrısı nedeniyle yapılan koroner anjiyografi sonucu sağ koroner arterde yüzde otuz beş darlık yapan plak saptanmıştır. Kişinin özgeçmişinde bulunan insülin direnci, hiperkolesterolemi, erkek cinsiyet, soy geçmişinde babada bulunan koroner arter hastalığı hikayesi ve yaşının kırk beş üzerinde olması koroner arter hastalığı açısından majör risk faktörleridir. Akut miyokard enfarktüsü geçiren hastaların çoğunda krizin oluşma nedeni koroner arterde yüzde ellinin altında darlık yapan bir aterom plağının yırtılmasıdır. Bu nedenle kişinin hastalığı ve tutulma koşulları ile ilgili stresin fazladan adrenalin salgılanmasına yol açarak koroner arterde plak yırtılmasını kolaylaştırabileceğinden klinik durumunun değerlendirilmesinde bu durumda dikkate alınmalıdır. sekiz. Kanserden sağ kalanlarda fiziksel rahatsızlıkların yanı sıra depresyon,